Evet, yine bu hafta kontrole geldik bahçemizi. Bir hafta sonra. Bir haftadır sulamaya bile gelemedik. Bakalım ne alemde bahçemiz. İlk önce karpuzlarımıza bir bakalım. Bunlar kendiliğinden çıkan karpuzlar. 3 kökümüz var. Meyvemiz de var. İşte bir tanesi. <laughs> Maşallah maşallah. Çok güzel. Biri bu. Ha, birisi de bu. Bir tane burada var. Bir tane de burada var. Evet. 3 tane daha vardı ama artık bilmiyorum nerede onlar, şu anda göremiyorum. Pancarlarımızı geçen hafta yapraklarını topladık. Saplarından annem turşu kurdu. Şimdi bunların köklenmesini bekliyoruz. Şeker pancarlarımızın. Bunlar kavunlarımız. Kavunlarımızda da meyveye duran var. Bakalım nerede meyvemiz? Meyve görebiliyor muyum ben? Ay, evet, burada bir tanesi var işte. Bir tane burada. Birkaç tane daha vardı. Salkım domateslerimiz daha yeni yeni başladı meyve vermeye. Dolma biberlerimiz bunlar. Acı sivri biberlerimiz. Onları da göstereceğim şimdi yerini. Hepsini topladın mı?
Küçüklerini bıraktım.
Domatesler. Salkım domateslerimiz. Acı sivri biberlerimiz bunlar. Şöyle. Salatalıklarımızdan az önce 3 kök koparttık. Bir tane 3 kök diyorum ya. 3 tane koparttık. Bir tane de burada var. Şuraya fasulye diktik. Fasulyelerin hiçbirisi çıkmadı. Barbunyaların hepsi çıktı. Barbunyalar yakında çiçek de verecek.
Lahanalarımız bunlar. Şurada bir tane de patatesimiz var. Şurada kabağımız da var. Kabağımız da bak burada bir tane vermiş. Bir tane de burada vermiş. Bir tane daha vardı, küçük bir tane. Nerede o küçük? Bulamadım, neyse. Şimdi annem internetten şey görmüş. Sebzelere faydalı olan bir nasıl diyelim, katkı malzemesi. Maya. Mayayı şekerle beraber besleyeceğiz. 10 kiloluk suyla karıştıracağız. Birer bardak her sebzenin dibine dökeceğiz. Gelişimine katkı sağlıyormuş. Bakalım nasıl bir şey olacak, deneyeceğiz, göreceğiz.
Ha bunları niye bağlamadın?
Yuvarlak. Ay şeklinde görünüyor.
Yine.
Ben sakın elleme.